94. sayfa 4. etkinlik. D kısmından devam edelim arkadaşlar. Buradaki kesirleri teker teker söyleyecektik. En azından bir tekrar olmuş olur yaptıysak da. D kısmındaki kesir arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Kaç parça ayırdıysak yazıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane parçaydı. Paydaya 4 yazıyoruz arkadaşlar. Ne kadar parça? Kaç parça ayırdık? Arkadaşlar tekrar söylüyorum, sesi açmayın. Kaç tane parça seçtiysek de onu yukarı yazıyoruz. Yani 2 seçilen. Şöyle bir daha yazalım. Seçilen parça. Yani 4 parça içerisinden ikisini seçmişim. Bu da 2 bölü 4 diye okunuyordu arkadaşlar. Evet. E'ye bakalım o zaman. Bir E'yi kim söyleyecek bakalım. Buna göre E'yi biri söylesin bakalım. Hadi bakalım. E. E'yi kim söyleyecek? Bekliyorum. Bekliyorum arkadaşlar. E'yi kim söylüyor? İrem Su Yeşildağ. Söyle bakalım E'nin cevabı nedir?
Hocam E'nin cevabı 6'da 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6 parçada 3, 3 bölü 6 bizim doğru cevabımız oluyor.
Bölü 6. Hocam bir de bu da yapmıştık hocam.
Evet. Biliyorum tekrar olsun diye üzerinden bir hafta geçti ya canım. Bir tekrar olsun diye devam ediyoruz buradan arkadaşlar. Zaten başında da söyledim hani yaptıysak da tekrar olsun diye.
Hocam tekrar açmamı istiyorsun.
Yok ya, ben senin sesini kapatıyorum. Aynı anda senin sesini kapatınca sana istek geliyormuş gibi oluyor. F'ye baktığımızda arkadaşlar F'yi ben yapayım. F ve G'yi dinle bakalım bir daha. F'de arkadaşlar eğer bize bir parça ayrılma gibi bir şey vermediyse arkadaşlar buna bir tam diyoruz. Diğerinde kaç parça ayırdıysa paydaya yazıyoruz. Ne kadar seçtiysek de üste yazıyoruz arkadaşlar. Yani 1 tam 2 bölü 3 bizim doğru cevabımız olmuş oluyor arkadaşlar. G'ye baktığımızda ise arkadaşlar bakın pay direkt bize bir tam vermemiş. Parça ayırarak vermiş. O zaman sayıyorsunuz ilk önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane parça seçmişim. Bir tane cismi ne kadar ayırmışım? 4 tane ayırdığım için 6 bölü 4 diyorum arkadaşlar. O zaman aynı şeyi yumuşak G ve H için yapın. Bunda tam sayılı olarak söyleyeceksiniz. Bunda da yine kesirsel olarak söylüyorsunuz. Yani önünde tam sayı olmayacak bunun bir tane. Bekliyorum arkadaşlar.
Bekliyorum. Evet, kim yapsın? Tanju söyle bakalım ne buldun? Yumuşak G'yi.
Öğretmenim yumuşak G'yi ben yaptım. 2 tam 1 bölü 3.
2 tam 1 bölü 3 doğrudur. Yumuşak G için. Evet. H ne olacak arkadaşlar? H'yi kim söylesin? Şevval Bahadır. H'yi söyle bakalım. Ne buldun?
Hocam P'yi 6, 6'da 5 buldum hocam.
Yani 5 bölü 6 buldum değil mi? 6'da 5 diye okumayalım da 5 bölü 6 daha doğru olur. Ama 5 bölü 6 olmaz ki. Bir dakika. Bunda 5 bölü 6 olmuyor. Bunda nasıl yapacağız peki? Bunu kim söyleyecek?
2 bölü 6 mı hocam?
2 bölü 6 da değil. Bak şimdi kaç parçayı seçmişiz? İlk önce onu yazalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane parça seçmişiz. O zaman paya ne yazıyoruz? 5 yazıyoruz. Paydaya ne yazıyoruz şimdi? Baktığında biz bir tane şekli kaç parçaya ayırmışız? 6 parçaya mı ayırmışız? Hayır. 2 parçaya ayırmışız. O zaman ne yapacağız? 5 bölü 2 diyeceğiz cevabı, tamam mı? Anlaşıldı mı burası?
Anlaşıldı hocam.
Tamam. Cevabımız 5 bölü 2 oldu arkadaşlar. Evet, devam ediyorum buradan. Şöyle şuradan bir devam edelim arkadaşlar. Evet, aşağıdaki verilen kesirlerden kaç tane birim kesirden oluştuğunu bulunuz diyor arkadaşlar. Şimdi kaç tane birim kesir? Birim kesir neydi arkadaşlar? Mesela 4 bölü 11'in birim kesiri neydi arkadaşlar? 1 bölü 11'di değil mi? Paydayı aynen yazıyorum. Tepesine sadece 1 yazıyorum. Şimdi 4 bölü 11 kaç tane 1 bölü 11'den oluşmuştur arkadaşlar? 4 tane 1 bölü 11'lik birim kesirlerden oluşmuştur diyoruz. 8 bölü 14'te 8 tane 1 bölü 14'ten oluşmuştur. Yani aynı mantıktan düşünün arkadaşlar. İşte 14 parçalık 8 dilimini aldığım bir parça 8 tane 14 parçadan bir birimlik aldığım parçalardan oluşuyor aslında. O mantıkla düşünebilirsiniz. Şimdi 19 bölü 28 peki. Buradan sonrasını kim yapacak peki? 19 bölü 28'i kim söyleyecek? 19 bölü 28. 19 bölü 28. Bunu kim söyleyecek?
Bekliyorum.
Hocam chatten yazabilir miyim?
Tabii özelden yazabilirsin. Hepsini yapın arkadaşlar o zaman. Hadi hepsini yapmanızı bekliyorum. Sadece C için değil. C, Ç, D ve E'yi yapın arkadaşlar. Bekliyorum. C, Ç, D ve E'yi yapın arkadaşlar. Bekliyorum. Birazcık zaman vereceğim. Birazcık zaman vereceğim.
Bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Hocam burada en altta bir tam diyor. Onu nasıl yapacağız?
Bir düşünün bakalım onda. 1 tam 1 bölü 5'i biz birim kesirli olarak yazmıştık. Bir düşünün bakalım. Ona bir bakacağız arkadaşlar. Oraya gelene kadar bir bakacağız. Bekleyin bakalım. Evet, bekliyorum. Cansu Demirel, C'yi söyle bakalım.
Öğretmenim C 19 tane 28 bölü ay 1 bölü 28.
19 tane 1 bölü 28'den. Ç'yi kim söylesin? Ç'yi Halil Arda söyle bakalım. Ç'yi ne buldun?
6 tane 5'te 1 ay 1 1 bölü 5 birim kesirden oluşmuştur.
6 tane 1 bölü 5 birim kesirden oluşmuş. D'yi kim söylesin? Şeyma Songurtekin, D'yi söyle bakalım.
12 tam 10 bölü 1. Ay 1 bölü 10.
12 tane 1 bölü 10'luk birim kesirden oluşmuş.
Evet hocam.
Şimdi arkadaşlar E tarafına geçtiğimizde E'yi beraber yapalım bir. E'de biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Doğrudur. Şöyle bir mute merkezi öncelikle. E için arkadaşlar şimdi bakın 1 tam 1 bölü 5 için şöyle yapıyoruz arkadaşlar. 6 tane 1 bölü 5'lik birim kesirden oluşmuştur. Neden 6 tane 1 bölü 5'liklerden oluşmuştu arkadaşlar? Bunu da şöyle yapıyoruz. İzle bakalım burayı. Şimdi normalde 1 bölü 5'lik kesirler nasıl yazılıyordu? Şöyle yapıyorduk değil mi? 1, 2, 1, 3, 4, 5. Bu 1 bölü 5'lik bir kesirimiz de arkadaşlar değil mi? 5 parçaya ayırdım bir kesir. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Şimdi bunun bir tamını düşündüğümüzde bir tane bir tam olması için arkadaşlar hepsini ne yapıyorduk? Boyuyorduk. Sonra bir tane daha 1 bölü 5'lik kesir çıkarıyorduk arkadaşlar. Yani 2, 3, 4, 5. Bunun bir tanesini boyuyorduk. Kaç tane boyadığımız çıktı arkadaşlar ortaya? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oluyor değil mi arkadaşlar? Yani 6 tane 1 bölü 5'lik birim kesirlerden oluşmuştur. Aynısını şurada da yapalım arkadaşlar. Bakın.
2 tane 3'e ayırdığım kesir oluşturuyorum arkadaşlar. 2 tam oluşturmak için. Bak 2 tane 2 tamlık 1 bölü 3, işte 1 bölü 3'lük kesirlerini oluşturduğu 2 tane tam oluşturuyorum. Evet. Oluşturdum arkadaşlar. Sonra da yanına arkadaşlar bir tane 2 bölü 3 ekliyorum. Yani 2 tam 2 bölü 3 bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Bakın burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani 8 tane 1 bölü 3'lük birim kesirlerden oluşuyor arkadaşlar. Bakın bunu bu şekilde çizerek gösterirseniz daha rahat yaparsınız. O zaman G için bir çizin bakalım. 4'e ayırdığınız kesirlerden 3 tane bir tam oluşturun arkadaşlar. 3 tane bir tam oluşturun arkadaşlar. Onları 4'e ayırın. Daha sonra diğer kesirinde 3 bölü 4'ünü alıyorsunuz arkadaşlar. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Evet. Sonra kaç tane olduğunu, kaç tane çizildiyse oradan buluyorsunuz arkadaşlar zaten. Bekliyorum birazcık. Parmakları indirdim. Son soru için kaldır bakalım yapanlar. Bekliyorum. Bekliyorum. Evet, kim cevap versin buna? Yusuf Eren söyle bakalım ne yaptın?
Hocam benim burada bulduğumda 15'ten 1 bölü 4.
15 tam. Şimdi sen 3 tamı yaptın mı şimdi bak. 3 tam için böyle boyuyorduk değil mi bunları bak. Şöyle teker teker ne yapıyorum? Bunları boyuyorum.
Evet.
Boyadığımda 3 tane tamı boyadım. Sonra 3 bölü 4'ü boyadık. 1, 2, 3. Kaç tane var burada? 4, 8, 12. Burada da 3 tane olduğu için kaç tane oluyor? 15 tane 1 bölü 4'lük birim kesirlerden oluşacak diyoruz. Birim kesir dediğimiz için zaten bizim normal kesirimiz 4, 4'e bölünük olarak ya 1 bölü 4'lük dememiz gerekiyor. Birim kesir dediğimizde payı 1, paydası ise kaça ayırdıysak o. Tamam mıdır? Doğru yaptın yani, sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, burayı geçmeden önce soruyorum. Anlamayan var mı arkadaşlar? Varsa parmak kaldırsın, bir kere daha bakalım. Yoksa geçeceğim arkadaşlar. İrem, nereye anlamadığını söyleyebilir misin canım?
Hocam bir tekrar geçebilir misiniz? Benim sizin orada sesiniz kesik kesik geliyordu. Ben hiç anlayamadım o
Tekrardan söylüyorum. Şimdi 4 parçaya ayırdığımız kesirlerden 3 tane tam varmış. 3 tane tam olması için 4'e ayırdığım kesirlerden 3 tane hepsini boyadığım şeklini yazdım buraya. Daha sonra bir tane de 3 bölü 4'ümüz varmış. 3 bölü 4'ü yazmak için 4 parçaya ayırdım. 3'ünü boyadım ve o şekilde koydum buraya. 3 tane tam olan kesirlerde kaç tane pay olduğunu bulmak için sayıyoruz teker teker. Saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane kesrimiz varmış. Yani normalde bu kesrimizin değeri 15 bölü 15 bölü 4 diye geliyor arkadaşlar. Yani 15 tane 1 bölü 4 birim kesrinden oluşmuştur. Yani biz hep ne diyorduk aslında zaten? Buraya yazdığımız sayı kadar, yani 8 tane çizmişim. Kesiri birim olarak göstermek için de ne yapıyordum? 3 bölü 4'ün birim hali 1 bölü 4 olarak geliyordu. Bu şekilde yapıyorduk arkadaşlar. Diyor ki aşağıda verilen kesirlerin birim kesirlerini modelleyiniz diyor arkadaşlar. Bunu da yapması şu şekilde oluyor arkadaşlar. Açtım. 5 bölü 6'nın birim kesiri hali 1 bölü 6'dır. 5 bölü 6 aslında 5 tane 1 bölü 6'lık kesirlerden oluşmuştur arkadaşlar. Aynı şekilde şunu da gösterelim bir. Bunu da ben yapayım. 1, 2, 3, 4 tanesinden kaçını boyuyorum arkadaşlar işaretleyicisinden? Bir tanesini boyuyorum. 3 bölü 4'ün birim kesri 1 bölü 4'tür diyorum arkadaşlar. Bu şekilde oluyor sorumuz. O zaman 2 bölü 5 ve 2 bölü 3'ün bana birim kesiri olarak halini söyleyin. Buraya da çizerek gösterelim. Evet. Bekliyorum C ve Ç için cevapları.
Evet, herkes kaldırmış. Berat söyle bakalım canım. C'nin birim kesir olarak hali nedir?
Öğretmenim 1 bölü 5.
1 bölü 5'lik. Gösterimi de bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Ç'nin de arkadaşlar Yiğit söyle bakalım. Yiğit
Hocam 1 bölü 3.
1 bölü 3. O da bu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. 1 bölü 3'lük kesrimiz bu şekilde gösteriliyor. Evet. Arkaya geçtik arkadaşlar. Neymiş konumuz? Birim kesirleri sıralamayı ve sayı doğrusunu göstermeyi öğreneceğiz şimdi arkadaşlar. Şöyle bir herkesin sesini kapatalım. Birim kesirlerin paydası küçük olan kesir daha büyüktür arkadaşlar. Yani birim kesirlerde paydası küçük olan daha büyüktür. Birim kesirlerde arkadaşlar sıralama yaparken ne yapacağız? Paydalara bakıyoruz arkadaşlar. Çünkü neden? Payı her zaman 1 oluyor arkadaşlar. Paydası büyük olan her zaman küçük, paydası küçük olan ise her zaman büyük oluyor. Bunun mantığını göstermek istersek arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. Elinizde bir tane pasta var arkadaşlar. Şimdi pastayı ben şu şekilde bölüyorum arkadaşlar. Bakın iyi izleyin. Pastayı 4'e böldüm. Bu şekilde 4'e böldüğüm pastadan birim kesir olması için tabii ki de bir tane parça alacağım. Şu parça benim. Ayberk Hoca'nın parçası bu. Peki Ayberk Hoca'nın aldığı parçayı kesir olarak kim söyleyecek bana? Ayberk Hoca'nın aldığı kesirsel parçayı kim söyleyecek? Ben...
Hocam 4 bölü 1.
Şşt, hop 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 hop. Niye sesini açarak söylüyorsun? E bak şu anda mesela diğer arkadaşların ses açma olasılığını kapattım. Ayda. Söz hakkı vermeden konuşmak yasak. Eğer bir kere bunu yapan olursa ses açmayı kapatıyorum demiştim. Niye atlıyorsunuz arkadaşlar? Sakin olun. Ben herkesi kaldırmaya çalışıyorum zaten. Nisanur Yılmaz. Neymiş cevap? Nisanur sesini açar mısın canım?
Ah, Allah'ım sabır ver ya. Cihan Yusuf söyle bakalım neymiş?
Hocam 4 bölü 1.
4 bölü 1 değil 1 bölü 4 değil mi?
Evet hocam.
Ayberk hocam.
Hocam 1 üstte yazacak, 4 altta yazacak.
Aynen öyle. Ayberk hocam 1 bölü 4'lük dilim alabilmiş. Şimdi aynı şekilde şöyle bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu aynı kalsın. Alta bir tane daha çiziyorum arkadaşlar. Farklı bir pasta ama aynı büyüklükte, yani pastanın büyüklüğüyle ilgili bir sıkıntımız yok. Ama ben bu sefer bu pastayı arkadaşlar daha fazla dilime böleceğim. Kaç dilime bölüyorum arkadaşlar? Bakın 8 dilime böldüm. 8 dilime böldüğüm pastanın arkadaşlar Ayberk Hoca kaç parçasını alacak? Birim olması için bir birimini alacak. O zaman şimdi Ayberk Hoca'ya kesirsel olarak ne kadar düşmüştür? Ayberk Hoca'ya kesirsel olarak ne kadar dilim düşmüştür? Kesir olarak söylüyorsunuz. Bekliyorum arkadaşlar. Bu 1 bölü 4'tü 4 parçaya ayırdığımız için. Bu ne kadar olacak? Kim söyleyecek bakalım? Bu kadar mı arkadaşlar? Diğer arkadaşlarımız ne yapıyor? Ecrin, Miraç ne yapıyorsunuz? Ya hani bu zor bir soru değil arkadaşlar. Cevap vermeyenler gerçekten beni üzüyor şu anda. Mesela Yunus iyi yazıcı. Sence ben burada ne kadar alıyorum? Yunus? Ha, bak şimdi. Tamam, anlaşıldı bak. Kimlerin ne olduğunu anlıyorum şu anda. Güzel. Cansu Demirel söyle bakalım burada ne kadar varmış?
Öğretmenim 1 bölü 8.
1 bölü 8. Şimdi bakın karşılaştırma olarak şöyle anlatıyoruz. Tekrardan söylüyorum. Şimdi arkadaşlar 1 bölü 4'te Ayberk Hoca bu kadar almış. Bakın fark ediyorsanız Ayberk Hoca 1 bölü 4'te büyük bir dilim almış. 1 bölü 8'de Ayberk Hoca'nız daha az bir dilim almış. Fark ettiniz değil mi? Çünkü biri 4 parçaya bölünüyor, daha büyük parça alıyorsun. Biri 8 parçaya bölünüyor, daha az bir parça alıyorsun arkadaşlar. Yani aslında biz paydaya baktığımızda ters bir orantı var. Yani payda küçükse daha büyük dilim alıyorsun. Payda büyükse daha küçük bir dilim alıyorsunuz arkadaşlar. Yani o zaman paydası küçük olan her zaman daha büyük. Yani 1 bölü 12 küçüktür, 1 bölü 11 küçüktür, 1 bölü 10. Yani 10, 1 bölü 10 daha büyük oluyor arkadaşlar. Birim kesirleri sayı doğrusunda gösterirken birim kesirleri 0 ile 1 arasında olduğu için 0 ile 1 arası paydadaki sayı kadar eşit parçaya bölünür. 0'dan sonra ilk nokta istenilen birim kesrimiz oluyor arkadaşlar dedik. Yani 8 parçaya bölüyorum. 0'ın yanındaki ilk değerimiz bizim 1 bölü 8 değeri oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi aşağıdaki sorulara bir bakalım. Aşağıdaki sorulara bir bakalım. Bu zaten kolay. Karşılaştırmasını yapıyoruz birim kesirlerini arkadaşlar. İlk iki tanesini ben yapayım. Sonrasını siz yapın arkadaşlar. İlk iki tanesine bakıyoruz.
1 bölü 10 ile 1 bölü 11. Ben ne demiştim? Küçük olan her zaman daha büyüktür demiştim. 1 bölü 10 büyüktür. 1 bölü 11. 1 bölü 18 ile 1 bölü 17'yi kıyaslarken peki ne yapacağız arkadaşlar? 1 bölü 18 ile 1 bölü 17'yi kıyaslarken ne yapacağız? Bakıyorum 18 normalde daha büyük gibi küçük gözüküyor ama paydası büyük olan her zaman neydi arkadaşlar? Daha küçük oluyordu. Yani ters orantı işliyorsunuz. Ters bir mantıkla bakıyorsunuz. O zaman bana C'den sonrasına bir bakın bakalım kimler cevap verecek. Daha ders bitmeden yavaş yavaş şikayet ediyorum. Evet. Arkadaşlar isimlerini değiştiren arkadaşlarım isimlerini bir dakika içerisinde değiştirmezlerse yoklamada o ismi görmezsem yok yazarım. İsmini değiştirenler lütfen isimlerini bir kere daha normal isimlerine getirsinler. Yoksa mesela sınıfta iki tane Yiğit var. Yiğit soyadın ne? Diyelim. Hani soyadınla beraber yazarsan ya da soyadının baş harfini yazarsan sevinirim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada anında geri dönüşüm olarak velilerinize şikayetimde bulundum. Buna göre dersi daha iyi katılın arkadaşlar. Direkt olarak yazdım. Nisanur'la Yunus'u kalkmadığını gördüm, sesini açmadığını gördüm ve direkt belirttim arkadaşlar. Gayet de derste kayıtlı zaten. Ne olduğunu gördük. Evet, tekrardan böyle teker teker şikayet ettiğim öğrenciler olacak. Ona göre dikkat edelim. Tanju, birincisini söyle bakalım. Hızlıca yapalım.
Öğretmenim birincisi öğretmenim 1 bölü 2 daha büyüktür 1 bölü 3'ten.
O zaman 1 bölü 3 küçüktür 1 bölü 2. Bak bu küçüktür işareti. Neden böyle çizgi çizdiğimde K oluyor? Bak büyüktür işareti de çizgi çizdiğimde B oluyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Küçüktür büyüktür işaretini karıştıran arkadaşlarım. Çizgi çekin arkadaşlar sol tarafına doğru sayının. B gibi çıkıyorsa büyüktür, K gibi çıkıyorsa da küçüktür diyebilirsiniz. Eğer kafanız karışıyorsa. Elif İpek söyle bakalım.
Elif İpek. Elif, sesin gelmiyor canım. Evet, sesin gelmiyor. Lütfen iyi bir mikrofon ya da kulaklık bulursan rahatlıkla yaparsın canım, tamam. Mikrofon kulaklığını değiştirmen gerekiyor. Şu aşağılardan ya. Gerçekten çok merak ediyorum. Miraç. Miraç. Pardon. Miraç. Miraç açmıyor. Evet. Bunu da açıklarız. Ecrin. Var mı fikrin Ecrin? Evet. Ecrin ve Miraç'tan da ses gelmiyor. Güzel. Şevval söyle bakalım.
Evet. Hocam Ç'yi söylüyorum. Hocam, Ç hocam küçüktür işareti olacak.
Evet. Ç küçüktür olacak. Bravo. Evet. Ç küçüktür diyeceğiz arkadaşlar. Yunus iyi yazıcı. Ha, şimdi parmağını gördük. Bravo. Söyle bakalım Yunus, ne yaptın?
Hocam D büyüktür olacak D.
D büyüktür olacak. Sen daha demin neredeydin Yunus?
Buradaydım hocam.
Niye ben kaldırmaya çalıştım da kalkmadım?
Sesiniz gelmedi.
Ya Yunus yapma. 15-14 kişiye sesim geliyor, sana mı gelmiyor? Lütfen ya. Arkadaşlar bari duymadım, başka bir şeyle ilgileniyorum derseniz daha rahat olur. Berat söyle bakalım cevabı.
Öğretmenim C
E.
H E değil mi?
E'deyiz tabii, bak görmüyor musun? E. Hadi bakalım.
Öğretmenim büyük D 36 büyüktür.
Büyük. Büyük. 1 bölü 36 büyüktür 1 bölü 50. Bravo, tebrik ederim. F için, F için, F için. Halil Arda söyle F'yi.
1 bölü 9 daha büyüktür hocam.
1 bölü 9 daha büyüktür. G'yi kim söylesin bakalım G'yi? İrem Su söyle bakalım G'yi. İrem Su G'yi söyle bakalım.
Hocam G büyüktür.
G büyüktür. Hemen hızlıca devam ediyorum buradan. Yusuf Eren Yaman yumuşak G'yi söyle hızlıca.
Hocam 1 bölü 99 büyük.
1 bölü 99 büyükse 1 bölü 100'ü söylüyor. 1 bölü 100 o zaman ne olacak? Küçük olacak. 1 bölü 99 1 bölü 100'den büyük. Ama 1 bölü 100 1 bölü 99'dan küçük oluyor arkadaşlar. Son sorumuzda hızlı bir şekilde Tanju söylesin. Tanju S'yi söyle bakalım.
Öğretmenim eşittir.
O da eşittir olacak arkadaşlar diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı.